Ha. Düzeldik tamam. Düzeldik düzeldik tamam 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 bir şey yok, düzeldik. Sorun yok. F beşledim. Hiç problem yok.
Böyle. Dur hıyar.
Maalesef bugün bu videoyu çektiğim için önce sizlerden sonra da kendimden özür diliyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten böyle bir video çekmeyi hak ettiğimi düşünmüyorum. Gelelim.
Çekmeseydin o zaman demezler mi adama?
<laughs> Ya madem madem bu kadar sıkıntım vardı bu videoyla alakalı.
Yani demezler mi peki adama yani? Çekmeseydin o yani bu kadar lafın üstüne demezler mi?
İşte çocuklar duymasındaki karaktere yapılmış bir şey. Senin saçlarına yapılmış bir şey değil.
Lan ya ama ama.
Özür diliyorum.
Lafın üstüne demezler mi?
İşte çocuklar duymasındaki karaktere yapılmış bir şey.
Ellemiyorum daha.
Senin saçlarına yapılmış bir şey değil. Ne diyorsun ya? Ciddi misin?
Bu arada
İnanamıyorum.
Bir şey diyeceğim. Ben Norapella'nın videolarına baksam bunu anlayacağını düşünmem bu arada.
Aslı Aslı'ya <laughs>
Ben bunu nasıl düşünemedim? Arkadaş benim havuçluğum yaradandan, yani benim karakterim yaradandan. Ben de saçma bir şey demedim zaten. Alo! Ben yazıyorum.
Ne?
<laughs> Efendim Nora.
Ne?
<laughs> Alo! Bir insanla muhabbet mi ediyorsun? Kamera karşısında kimse yok, böyle bir şey yapıyorsun. Alo!
Sevgili takipçilerim, hey!
<laughs>
Duymuyor musunuz
<laughs> Alo! Duyuyor musunuz lan beni? Bu ne? Çok saçma. <coughs>
beni ha?
Ha? İzlemiyor musunuz beni hala?
Ha? Neden bu video bu kadar az izleniyor? Alo! <laughs> Neredesiniz? Destek versenize, niye bu kadar dislike alıyor?
Gör
Bu neyin egosu ya?
Yani ama oradaki sadece yaradandan dediğim için öyle anladınız. Benim havuçluğum senin hıyarlığından iyidir. Yani ben zaten oradaki karaktere ithafen o tweet'i attım.
Ya havucun bir karakteri mi var? <laughs> Yarın farklı bir karakteri var, havucun farklı. Nasıl bir laf sokma bu? Nasıl yani ya?
Ya havucu bile
Bilmediğim için soruyorum. Bu kızın saçıyla ilgili mevzu nedir? Ben benim fikrim yok. Ben bilmiyorum. O yüzden öğrenmek istiyorum. Yani bu kız neden saçıyla ilgili bir şeyler söylemek istiyor mesela? O sorun nedir? Ne bileyim. Birinci bölümü izledim de hatırlamıyorum abi. Onu aklımda tutmadım yani. İlk videoda dalga geçtiler. Baba baba Haluk gibi yaptı falan. Ha, o yüzden. Anladım. Çünkü neden? Çünkü seni ilgilendirmez. Anladım hocam. Ben kimim amına koyayım?
metaforlaştırmışsın. Gerçekten helal olsun ya. Vallahi helal olsun ya.
Tamam baba baba mı diyorsan.
Ve evet bu arada.
Tamam hatırladım.
Evet.
Havuç hıyardan daha akıllı ama. Hepimiz.
Havuç gözlere iyi geliyor. Hıyarla lan yüzde doksan dokuzu su hıyarın. Böyle böyle şey mi olur? Sebze mi olur?
Ya <laughs> buradan gitti sen.
<laughs> Havuç nasıl katır kutur. Salatalığı böyle ki.
Su lan su.
Selin.
Boş
yüzde doksan
Selin mi
biz
dokuzu su.
geldin? Hoş
işte.
Ha?
geldin aşkım.
Boş.
Biz vasıfsız bir
Biz boşuz.
Bu arada Instagram kapalı olduğu için story'den hiçbir şey paylaşamadım. Aslı'nın hesabı açık.
<laughs> Lütfen paylaşsaydın ya.
Bu olay hakkında nasıl paylaşım yapamadın?
Reis.
<laughs> Keşke Aslı Kaya'nın attığı story kadar kötü bir şey atsaydı.
Çıktı. Aslı'nın hesabından paylaşım yaptım tweetimi. Ve sonra Berkcan Güven tweetimi Twitter'dan R T etti.
on numara hareket.
Bence çok kral hareket.
<laughs> on numara hareket. Benim hakkımda bir insanın böyle görüşleri olması komiğime gidiyor.
Güneş aklına ne geliyor peki kral hareket deyince?
Veya Twitter'ı açıp çok ciddi bir şekilde benim havuçluğum yaradandır, senin hıyarlığın anadan <laughs> falan filan yazma. Yani hani bunun için uğraştığın eforu bile güldüğüm için retweet ediyorum.
Keşke uğraştığı efor bu olsaydı. Yani nerede? Ah.
Evet. Evet arkadaşlar, Norapella benim evime böyle bir böyle bir adresten üşenmedin ve bana hıyar yolladın yani.
Şu ya...
Bugün evime bir kargo geldi. Ya ne kadar işsiz olabilirsin ya. Ne kadar işsiz olabilirsin. Evime hıyar yollamış.
Abi!
Benim buna ihtiyacım yok. Fakat senin... Toplantıya gitmeye üşenen insanım.
Ulan biz şu videoyu çekmek için üç gündür konuşuyoruz.
Fakat senin var mı diyor devamında.
<laughs> Ciddiye almış yer yollamış.
Sen koskoca Berkcan Güven beni Twitter'dan paylaşıyorsun. Kim bilir reklam ücretleri ne kadar. Bana gele gele üç yüz takipçi geldi Twitter'dan. Yani kimse üzerinden prim yapmaya çalışmama gerek yok üç yüz.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? İnsan bana laf atsa ben gidip de ona şey demem. Hani
Bir de şöyle bir şey yok mu zaten? Yani Berkcan bu kızı R T L'de ona laf ettiği için şey yapıyor sonuçta. Neden Berkcan'a hate'le yaklaşan bir insanı Berkcan'ın kitlesi takip etsin?
senin üzerinden gele gele üç yüz takipçi geldi.
Mantıksız değil mi?
Niye gelsin zaten? Niye gelsin? Allah aşkına geçen gün Efe'ye bir video attım. Efe açsana ya.
Kız mısın erkek misin lan sen?
Cevap verme, sus da dinle.
Ki ben hümanist bir insanım. Yani ben de isteseniz de nefret gibi duygular maalesef barındıramazsınız.
Ya sen...
Aa, kıyamam ben sana.
Ya sen... Ben ne yaptım ya?
Sen...
Ben bir hümaniste çatmışım. Nasıl çatarım bir hümaniste?
Seviyor, insan seviyor.
Kardeşim gitmiş ayavuşka yapmış. Malezya'da amına koyayım. Kendine gelmiş, hümanist olmuş. Artık dünya onun için buralarda değil ki Efe. Ne diyorsun ki? üç yüz takipçi sayıyor ama.
Ha? Ha?
Videoya gelince insanlardan şöyle bir tepki aldım.
Ha daha videoya gelmemiş miydik?
Bu videoyu çekeceğimi belirttim.
<laughs>
Ve ya ne olmuş işte dalga geçmiş, bu kadar büyütmeye gerek yok, işte size laf etmedi, şöyleydi de böyleydi de arkadaşlar.
Evet bakalım.
Ya bir şey diyeceğim bak, çevrendeki insanlar bile bunu sana <laughs> söylemiş. Sen hala onları dinlemiyorsun.
Sence neden?
Orada olan şey eleştiri değil. Orada olan şey hakaret, kişiye zarar, rencide etmek, duygularıyla
Hakaret.
Yok yok.
oynamak.
Yok.
Bir insanı sevmesen de saygı duymak zorundasın falan.
Yok kardeşim. Orada olan şey adam yaralama, gasp, araba kaçırma.
Sen hadi hadi yorum yap, güleceğim. Aha, sen yorum yapamıyorsun. Kendini sadece yerden yere atıp gülebilme yeteneğin var. Bravo.
Bana bana mı diyor?
Çok iyi yetenek bu arada.
Bana mı diyor?
<laughs> Bence çok kral çarsın. Harbi diyorum.
On numara yetenek oğlum. Kendini yere atıp yürü.
Yere atıp yürümek.
Evet.
Yanındaki vasıfsız, ismini bile hatırlamıyorum. Sadece sarışın olduğunu hatırlıyorum. Senin
Yanındaki vasıfsız.
Ne haber lan vasıfsız?
İsmini bile hatırlamıyorum sadece.
Birazdan takipçi sayımı ezbere söylüyor bak.
Ve senin iki milyon takipçin var Berkcan Güven. Arkadaşının hala doksan altı bin ya. yedi yirmi dört yanındasın be çocuk. İnsan bir yerlere gelir be. Eğer hala gelemediysen zaten sen konuk almaya devam et. Konuk almaya devam et ama hiçbir zaman konuk olamayacaksın bir yerlerde öyle kolay.
Aman Allah'ım. Nasıl olur?
Ben konuk olamayacak mıyım hiçbir yere?
Efe.
Berkcan her gün beni story'inde paylaş. Ben hala bir yerlere gelemedim.
İşte hedef gösterip linç tayfayı bize göndermen neden?
Abi siktir.
Biz bu...
Senin elinde böyle bir ekip var mı?
<laughs> Var tabii ki de.
Özel bir saldırı timi.
<laughs> Özel bir saldırı.
Linç tayfa! İleri! Hazır ol! Nasılsın linççi?
Sağ ol.
Linç! Et!
Ulan amına kodum senin var ya bir saldır.
Linç tayfa! İleri! Hazır ol! Nasılsın linççi?
Sağ ol.
Linç! Et!
Ulan amına kodum senin var ya videolarında po.
Ama sonra gördüm ki
Harbi ya.
Son kez bir daha izleyeceğim. Son kez. <laughs> Çok iyi amına koyayım. Bayıldım, on numara hareket. Of, çok saçma.
Senin elinde böyle bir ekip var mı?
Son son
Var tabii ki
Özel bir
vallahi son.
de.
saldırı timi.
<laughs> Özel bir saldırı.
Linç tayfa! İleri! Hazır ol! Nasılsın linççi?
Sağ ol.
Linç! Et!
Ulan amına kodum senin var ya videolarında po.
ama sonra gördüm ki maalesef biraz izlenmelerde düşüş yaşarlarsa bu fenomenler çok kötü
Harbi ya. Sus! Sus be! Sus ya! Aa, ne boş konuştu ya. Yarım saattir konuşuyor. İzle izle bitmedi. altı dakika on yedi saniye. Ulan biz senin hakkında bizim videoda iki dakika muhabbet etmedik. Ne konuştun altı dakika?
Sen iyi misin, kendine gel.
<laughs> Kanka susmadı.
Of çok güldüm.
Beynim çürüdü be. Alo.
Allah'ıma bin şükür ben kötü kalpli bir insan değilim. Allah'ıma bin şükür kimseden prim yok.
Allah'ım Mehdi misin sen ya? Sen kimsin ya, bir açıkla.
Kardeşim sen bak videonun başından videonun
Bir açıkla. Hü hümanist. Keşiş koyayım. İnternete şey kelimeler yazayım. <laughs> Sahip, sahip olsam söyleyince cool görünecek <laughs> fikirler.
Of çok saçma.
Nora'nın Google
Bakayım
Nefes
aramaları.
hümanist mi?
alamıyorum.
Aynı videonun diğer
Reverse Flash.
Çok saçma ya.
Reverse flash hali.
Yapıyoruz. Bugün dün bize saldırıda bulunan Berkcan Güven'e
Ya ben işlenen tüm suçlar üstüme mi kaldı amına koyayım? Ne bu? Ne bu kadar?
bir tepki videosu çekiyoruz. Her zaman ben videolarımı eğlenceli bir şekilde başlarım. Ama bu
Bu kızı tepki kolye alın. Bak bu kızı tepki kolye alın.
sefer hararetli bir şekilde
Tepki videosu.
Kral yapma ne olur.
başlıyorum.
Ya Aslı, Aslı bir şey diyeceğim lütfen.
Kral Aslı Allah aşkına.
Lütfen böyle başlama Aslı.
Aslı bak takipçi ben bizi boş ver. Ama seni senelerdir <laughs> takip eden insanlara gerçekten bu girişi layık mı görüyorsun?
Lütfen. Bu kim, Rain Man mi? Evet.
Evde standart rutin hayatıma devam ediyorum. Sonrasında telefonlarım çalmaya başlıyor.
Ya kaç telefonun var senin ya?
Ya. Ya. Ya kimse de videoyu kendi izlememiş amına koyayım. Nora'yı arkadaşları arıyor. Aslı'nın birden telefonları çalmaya başlıyor.
<laughs> Alo.
Benim gözümde iki tane ergen yüz evde oturuyorlar.
Alo.
Ya bir şey diyeceğim Allah aşkına, ergen yüz nedir ya? Ergen yüz nasıl bir hitap şekli? Yıl iki bin on iki, çok güzel hareketler bunlar, skecinde mi yaşıyorsunuz ya?
Çok belli değil mi orada yaşadım?
<laughs> Evet, unutmuşum tamam.
Ergen ne?
Ha tamam evet.
Evet.
Tamam o zaman ne yapalım? Evde oturalım öyle video çekelim ya. Ne olur.
Aynen böyle gelişti bu video bu arada. Ay, yemin ederim.
Yemin ederim böyle geçti.
Yemin ederim böyle gelişti.
Dedik ki dışarı çıkmadan ne çekebiliriz?
Çıkmayın. Ne kadar.
Ya şu fokusu düzeltin.
Ay cringe videoları çok tutuyordu. Hadi gidelim bu sefer de Instagram'daki videolarla dalga geçelim. Ne
Çok doğru.
Çok doğru.
<laughs> Çok doğru.
Aynen böyle.
TikTok tuttu.
<laughs> Evet.
Biraz da Insta'ya sallayalım.
Evet.
dalga geçelim. Ne, ne diyorsun Efe, yapalım mı bunu? Ay, yapalım.
<laughs>
Instagram'daki videolarla dalga geçelim. Ne, ne diyorsun Efe, yapalım mı bunu? Ay, yapalım. Ben de böyle arada
Evet. Aynısı. Ben aynen Efe'ye gittim, dedim ki abi ne yapıyorsun Efe, yapalım mı video? Ama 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 ama
Çok saçma. Her şey çok saçma şu an.
Berkcan tek meziyetim bu amına koyayım.
<laughs> Kendini yerden yere.
Yerlerde yuvarlanıp gülüyorsun.
story attım. Berkcan'ın zamanında YouTube'a isyankar hallerini biraz kendimce taklit ederek paylaştım. Benim gözümde nasıl gözüktüğünü, biz demek ki onun gözünde öyle gözüküyormuş ki o öyle lanse etmiş. Benim gözümde de o öyle gözüküyordu, ben de öyle lanse ettim. Sonrasında tam Berkcan Güven'e yakışır bir cevap aldım. Aha aha.
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bak. Sene iki bin on üç iki bin on dört falan muhtemelen. Twitter'ımı stalklarsanız mutlaka görürsünüz. Bir tweet atmıştım.
Bak şu şeye bayılıyorum. Erkeklerin kızları trollemesi, kızların laf soktuğunu sanıp bir şeyler söylemeye devam etmesi ve erkeklerin sikine takmayıp trollemeye devam etmesi. Ben bu olaya bayılıyorum. Gerçekten inanılmaz seviyorum bu durumu.
Ben <laughs> sen var ya on numara karaktersin ha bak harbi diyorum.
Oğlum gidin Twitter'ımı stalklayın, var öyle bir tweet.
Harika cevap.
Bazen bazı insanları anlarsınız. Hani konuşuyor mu, konuşabiliyor mu, nasıl davranışlarını anlayabilirsiniz. Bu adam benim anladığım kadarıyla zaten normal kendi hayatında çok böyle patır patır konuşabilen,
Ben bunu artık müsaaden varsa
Kanka ben de artık açıklamak istiyorum.
yani Berkcan
Ya şu fokusu düzeltin. Arkaya fokus var. Şu fokusu düzeltin ne olur ya.
konuşamıyor arkadaşlar ve bunun sebebi var. Çıkar kanka. Arkadaşlar Aslı ve Nora'nın yayınlamadığı videolar hard diski Türk halkına daha fazla zarar. Berkcan bunu yuttu. Sizin için, sizin için.
Yuttuğum için konuşamıyorum.
Siz izlemeyin.
Anca Aslı ve Nora'nın kayıtları varken konuşabiliyorum arkadaşlar.
insanlara çat diye lafını sokabilen bir insan değil. Bu adam bana göre gece yatağında uyuyor, ben şunu şu lafı sokayım, ben buna bu lafı sokayım diye ezberleyen kriterde bir adam.
Hmm.
Norapella havuça benziyor. Havuç Norapella'nın saçıyla bağlantılı. Norapella'ya havuç üzerinden laf sokabilir.
Resmen bunlar var ve yanındaki obje,
Obje. <laughs> Yanındaki obje.
Ve yanımdaki obje.
Gerçekten, gerçekten hayatım.
Efe o zaman tamam, seni yerine koymanın vakti geldi.
Obje.
ya resmen bunlar var ve yanındaki obje, Efe'den bahsediyorum. Şunu söyleyeceğim, benim Instagram'da yedi yüz K'dan fazla bir kitlem var.
Çok saçma.
YouTube,
Of çok komik.
YouTube'da üç yüz K bir kitlem var.
Az alkış.
Objeler de alkışlayabiliyor.
Sizin gibi birbirimizin sırtından geçmeyelim, onu
Ya Efe atla sırtıma
Güneşin Efe eşittir ben yazmış. Yanımdaki obje. Güneş bundan sonra kanka bir şey söyleyeceğim. Şu arkadaki mumları gelip sen tutar mısın? Şey objesin ya kanka. Şurada dur, mumları <laughs> elinde tut olur mu? Of çok saçma.
gidelim buralardan, seni bunun içinden kurtaracağım. Görüşürüz amına koyayım.
yükselsin. Primle kasmadım bu takipçiyi. Emeğimle kastığım için bu yönden vicdanım rahat.
Ya bu ne kardeşim, Night çarımı kasıyorsun. <laughs> Benimle kastım.
Brahman mı kesiyor? Worm mü kesiyor? Bandikot ne? Ne?
Aykut, Yavuz, On.
Of karnım.
Ay.
Çok güldüm.
Ben hayatımda bu kadar Efe saygısızlık <laughs> görmedim.
Gereksiz fazla güldüm.
Bu ne amık? Bugün hashtag kimsiniz? Berkcan Güven'e yargı dağıttım. Ünlem. Neyin yargısı be kral bu? Bize infaz bu infaz. Kendimizi koparttın.
Öldürseydin be.
Öldürseydin.
Füze atsaydın kral.
Evet.
Bugün yargı dağıtmaya geldik. Berkcan Güven denilen hıyar yanına yoğurdunu almış, bir cacık olmaya çalışmışlar ama becerememişler.
Abi.
Şimdi Rayman mi bu? Muhatabım benim Rayman mi şu an? Herhalde özenmeye falan çalışmışlar. Leş yiyici Berkcan'mış kardeşim ya. Ulan bu kadar olur ya.
Ben vallahi tepki veremiyorum ya bu adama.
Ben bu adamı...
Ben bu adama tepki veremiyorum.
Aykut Yavuz Online.
Selamünaleyküm dese aleyküm selam der.
Bu kim lan? Oğlum bu kim? Sen bir şimdi siktir git amına koyayım ya. Berkcan'ın akbili boş galiba. Yanından salamamış yancısı.
Siktir git ya. Bu kim ya?
Bu kim ya? Sen, sen, sen bir siktir git amına.
Siktir git ya.
Bundan sonra arkadaşlar muhatabım Berkcan'dır. Böyle devam edeceğim.
Efe'yi gerçekten Efe'yi gerçekten bulurlaştırmışım.
Can I ask you a question? Sure. Can I ask you a question? Sure. Uh, where you from? I am from Turkey.
Dans ediyor, dans ediyor. Dans ediyor, dans ediyor.
From Turkey, nice. Okay, yes. Um, how many strong countries are there in this world?
Bu çok büyük bir hakaret. Bu çok büyük bir hakaret.
Kaldıramam ben bunu. Lütfen Allah aşkına beni muhatap al.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çok iyi yakalamışsın. Zaten ben Amerika diyemeyip orada videoda da dublaj yapmıştım. Ama
Ya video dublaj yapıp yine söyleyemem.
Of. Çok güldüm.
Videoda dublaj yapmış Amerika'ya. Yine Amerika demiş.
<laughs> Amerika.
Ben konuşamıyorum.
<laughs>
Sesimi aldı herif.
ama hakkımı yemişsin. Ben orada gayet güzel Russia diyorum. Yani Rusya demiyorum. Ruslarla
Hala Russia diyor ya.
Hala.
Hala Russia diyor ya.
Russia.
Videolarda köpek gibi oynatırım. İstersen poponu gösteririm, istersen pipini.
Zaten kardeşin göstersin. Sen göstermeye kalkma. <laughs> Gözükmeyebilir.
Ben şu an küçük pipili şakasını yerine girdim. Kardeşim benim pipim gayet yeterli. <laughs> Benim ben hiçbir zaman penis boyumdan utanmadım. <laughs> Yani ne saçma bir şaka ya. Gerçek kimliğimi açıklıyorum.
Ne?
Geliyor. Evet, evet, evet. Berkcan Güven'in gerçek kimliği
Kaçırdım.
Gerçek kimliğimi açıklıyorum.
geliyor. Evet, evet, evet. Berkcan Güven'in gerçek kimliği ilk defa benim kanalımda arkadaşlar. Geliyor. B G. Allah'ım. B G artık bir marka olmalı. B G değil, B G. Geçelim.
Bir şey diyeceğim. Cidden, cidden hayır diyeceğim.
Deme deme. Bence deme ya.
Hayır, hayır diyeceğim demek istiyorum.
<laughs> Deme kanka.
Ya sen öyle bir gerizekalısın ki insanların cinsel yönelimlerini bir şaka malzemesi edecek kadar ezik bir insansın ki bu videoda seni yayınladığım için utanıyorum kendimden. Ben hayatımda bu kadar ezikçe bir şaka, ezikçe bir aşağılama görmedim. Yani cidden iki bin yirmide yaşıyoruz ve bunun hala şakasını yapıyorsun.
Yani ve
Komik bile değil amına koyayım. Acınası.
Berkcan, seni yerin dibine sokmak isterdim.
Aynen.
Çok fazla laf sokmak isterdim ama bu videoda gördüğüm kadarıyla sokulacak tarafı kalmadı senin B G'ciğim.
Yerin dibindeyken birini yerin dibine sokmak. Soru işareti. Yavuz.
özellikle sonuncusu.
Özellikle sonuncusunun boktanlığı.
Yo yo ben bir ile ikiye üç ile aynı kefeye koymam yani. Tamam bir ile iki de kötü.
Evet, ben de kesinlikle. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Tişörtleri almayı unutmayın. Sadece ilk üç gün yüzde yirmi indirim var, sonrasında
Hafta değil mi? Ha ilk üç gün yüzde yirmi indirim, bir hafta satışta.
evet, bir hafta satışta. İçin video önerileriniz varsa videonun altına yorum kısmına <laughs> videonun altına yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize
Çok saçma amına koyayım.